Çok önemli. Ee, yani Özgür Özel'in, ben eminim ki yani parlamentoda sekiz yıl görev yaptım. O yüzden C H P'nin bu konudaki nasıl katı bir tutumun olduğunu kendi içindeki parçalı duruş itibariyle söylüyorum. Tabii ki bir demokrat kanalı var, kanadı var ama o parçalı duruş da çok belirgin C H P'de. Ee, o nedenle bugün yapmış olduğu açıklamaları, yani sürecin başından bu yana yapmış olduğu açıklamaları çok önemsiyorum, çok da değer veriyorum, kıymetli de buluyorum. Aynı ölçüde siyasi iktidarın da bu kıymeti vermesi gerektiğini düşünüyorum. E, farklı olarak.
Hı hı.
Yani bir yerlere not etmek ya da bir tehdit dili kullanmak yerine eğer önümüzde Kürt sorununun demokratik çözümünü gerçekleştirmek gibi bir hedef varsa ana muhalefet liderinin bu ölçekte sunmuş olduğu desteği e, siyasi iktidarın fazlasıyla önemsemesi gerekiyor. Dediğim gibi Kürt meselesi e, çözümü söz konusu olduğunda bu kadar geniş bileşen ilk defa bir araya geliyor.
Evet.
Yani iki bin on üç on beşte de hani C H P belki aktif destek sunmadı ama karşısında da durmam dedi. Ee, ama hani aktif destek sunmamak belki çok anlamlı olmadı, öyle ifade edelim. Ee, ki o dönemde bence siyasi iktidar da o aktif desteği hayata geçirecek bir çaba içerisinde olmadı. Onu da ayrıyetten belirtelim. Ee, ama mesela M H P tam karşısındaydı. Bugün süreci başlatan M H P'nin lideri oldu.